Mesela bak bunu daha böyle net bir misalle anlatalım mı Serkan? Tabii tabii. Daha böyle basite indirgeyelim. Mesela şu an elimde bir tane pilot kalem var. Bu kalem sanatlı bir kalem. Sanatlı bir eser. Sanat icap eder. Yani şunu ekranları başında gören bütün izleyicilerimiz inandı ki bunu yapan evet. bir sanatkar, fabrika, atölye bir şeyler var. Şimdi inceliyoruz, kapağını açıyorum. Buradaki sanatı inceliyoruz, tahkik. Ucunda bir mekanizma var. Burada ayrı bir mekanizma var. İşte mürekkebi yapıştan süzüyor. Efendim arkasında mürekkebi doldurabileceğim bir yer var. Kapağı bunun kurumamasını sağlıyor. Başka? Şöyle bir baktığım zaman üzerinde yazılar görüyorum. Şundaki düzeni inceliyoruz. Dikkat edin beyler. Evet. Ne yazıyor? işte birkaç böyle harfler var. Bu köpük işte L harfi var. İkisi de birebir aynı. Ha, bunda bir ölçü, bunda bir düzen var. Şimdi, At tabiye şu aramızı alın Evet, Allah Tamam. Ateist amcamıza soruyoruz. ''Amcacım, şu kalem kendi kendine olmuştur. İnanıyor musun?'' Bir daha oku. Eşek, mızır, eşek. Dur ya. <laughs> <laughs> ''Amcacım, inanıyor musun?'' dese ''Ya hadi bırak, git işine ya.'' diyecek. Değil mi? ''İnanmaz ya. Şunun kendi kendine olduğuna inanan bir tane adam istiyorum dünyada. Bir tane.'' Yok. ''Peki, bütün bu kalemlerin hepsini düşünün. Aldık buraya Dostoyevik Stüdyosu'na, işte bu marka kalemleri yığdık.'' Diyorum ki ateist amca, bütün bu kalemler kendi kendine olmuş. Evladım bırak. Geç bunları. Ne anlatıyorsun sen de değil mi? <laughs> Şimdi kilit soru. Bu kalem mi daha sanatlı? Yoksa bir insan vücudu mu? Bütün elementleriyle, bütün o vücut organı, Zenlerle, organlarla, organlarla dokulanlar. Hangisi daha sanatlı? Herhalde zerre kadar beyni olan adam ne der? Ya insan vücudu herhalde daha sanatlı. Bu evet. soruyu sormana bile gerek yoktu. Şimdi soru bir kalem pilot kalem bile kendi kendine olamazken ondan milyon kat daha sanatlı olan insan vücudu nasıl kendi kendine olsun ki bir insan değil bütün insanları düşün. Hadi bir tanesi tesadüf dedir. Bütün insanlar mı tesadüf? Bütün hayvanları da katıştır. Onlarda da bir element yok mu? Onlarda da düzen yok mu? Bütün bitkileri şey koy. Yok. Bütün canlıları içine koy. Bir pilot kalem bile kendi kendine olamazken bütün bu mevcudat ondan milyon kat daha sanatlı olduğu halde evet. elbette kendi kendine olmadığı bir yaratanı var. Evet, evet. kesinlikle. kesinlikle.